Oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak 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 dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekerde yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Oh, benim suçum ne? Ben sarışın. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah'ın var mı lan senin? Allah'ın var mı Şu anda kanunen o suçlu. Çıkacım. Allah senin belanı ver. Peki. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Peki. Öldürmeye çalıştı. İşte Çıkacım. Şey. Kırmızı çıktı. Dursaydı ben varık gidecektim, evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım. Yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha. Dünyada üzüldün gülmez. Ha bu teker ne yapıyorlar ya? <laughs> Karımız ışıkta nereye gidecek? Niye kanunu suyunuyor? Teker yok daha yok Oraya kadar gidiyor ya.